Merhaba arkadaşlar.
We all deserve the truth.
Bugün elmas harcayacağız. Oyuna gireceğiz. Normalde ben bu oyuna eğlence için giriyorum. Ama bugün hesabım eksiye girmişti. Hesabımı açmak için elmas yükledim ve bu elmasları harcamak istiyorum. Normalde ben eğlence için giriyorum. Kostümlerimi yarıştırmıyorum oyunda. Bu yüzden bakalım, basacağız. Normalde ben yeminliydim oyuna para yüklememe konusunda. Çünkü sürekli yüklüyorum. Basıyorum basıyorum çıkmıyor. Boşuna elmaslarım gidiyor. Niye para harcayayım? Yani. Evet arkadaşlar. Şimdi ben buna basmak istiyorum. Aslında bilmiyorum, kostüm beklesem mi? Yoksa bassam mı? Çok da güzel bir kostüm değil. Ama galiba basacağım öylesine. Saçı hoşuma gitti. Gözlükler hoşuma gitti. Bir basalım bakalım. Zaten 65 tane var. Ama çıkmazsa çok sinirleneceğim. Basıyorum. Hira basayım mı? Bastım. Tekrar hatırlatma. Çıkmazsa küfür edebilirim. Bak şimdi çok saçma şeyleri bana verecek. Ben delireceğim. Kaç? 76. Bir tane daha basıyorum arkadaşlar. Ay bir tane de yüzlü ver yani. Ne kadar cimri. Çok cimri bir oyun kesinlikle. Aa yaşasın. Oldu. Takas et diyorum. Alıyoruz. Yaşasın. Yaşasın. Çok da güzel bir kostüm değildi. İdare eder.
We all deserve the truth. We all deserve the truth.
Bu kadardı. Bir dahaki videolarım sadece eğlence amaçlı olacak. Troll gibi. Görüşürüz.
We all deserve the truth.